Arkadaşlar kapatıyorum yani yelkenimi. Kapattım. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Arkamdan gelen rüzgar yelkenimi dolduruyor. Bir kuvvet uyguluyor, bir direnç uyguluyor. Ve onun uyguladığı dirençle arkadaşlar benim hareketim başlamış oluyor. Şu an karada olduğum için hareket edemiyorum. Tamam. Board'un üzerine yakın olan ayağım direğin yanında hemen ise tam ortasında bu şekilde duruyor. Tamam. Vücudum gittiğim yeri gösteriyor. Vücudum dik. Tamam. Bu şekilde. Ee, yelkeni geriye doğru düşerim. Tamam. Veya şunu da yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde.
Biz böyle
Vücudunuz dik. Vücudunuz dik. Ön ayağınız gergin. Arka ayağınızı hafif e, bu şekilde bükebilirsiniz. Yelkeninizi kapatıyorsunuz. Yelkeniniz şişiyor. Ve hareketin başlıyor. Tamam. Bu şekilde hareketin başlıyor. Yavaşlamak istiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yavaşlamak istediğim zaman. Bumbayı bırak. Ne oldu? Şu an yelkenim şişmiyor. Arkadan gelen rüzgar yelkenimi yalayarak gidiyor. Herhangi bir kuvvet uygulamıyor ve hareketsiz kalıyorum. Tamam. Tekrardan hareket etmek istiyorum. Ne yapıyorum? Bumbadan tuttum. Yelkenimi kendime doğru çektim. Rüzgar yelkenimi şişirdi ve hareketim başladı. Tamam. Şu an rüzgarın direncini yelkenimde hissediyorum. Hissettiğim zaman nedir bu arkadaşlar? Benim hareketim başlamış oldu. Tamam. Almanız gereken pozisyon bu. Ön ayağınız gergin direğin yanında. Arka ayağınız tam ortada. Vücut, vücudunuz gittiğiniz yeri gösteriyor bu şekilde. Tamam. Basit değil mi?
Ya.
Geriye dönmek yok. İleride Sesi? Sesini ne yapıyoruz?
Haydi.
Hadi siz göstersin şimdi.
Şimdi arkadaşlar.
Evet. Suya girdin. Size anlasın. Rüzgar nerede? Orada önünde. Evet. İlk önce board'un üzerine çıkman gerekiyor.
Önce borda bir
Nasıl? Ellerin ağırlık merkezinde. O şekilde tabii zıplayamazsın.
Dizlerle dizlerle. Dizlerinle dizlerini, önce dizlerini koy.
Sezgi, örümcek adam gibisin ha. Spidey.
Evet. Board'un tam ağırlık merkezindesin. Board'un üzerine çıktın. Ayakların direğin her iki yan tarafında, sağında ve solunda. Vererek vücut ağırlığını kullanıyorsun. Ha, süper. Yelkenle birlikte sen de kalk. Acele etmiyorsun. <laughs> Daha karada düştü.
İşte bu düşmeyi göster.
Sezgin öldün.
Daha karada düştü.
Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım.
Fazla panik yapma. Vücut ağırlığını yelkenini kaldırdı. Tamam, çok da fazla arkaya verme kendini. Tamam. Bu kol kuvvetini kullanarak yelkenini çektin. Acele etmiyorsun. İlk önce denge çalışıyorsun. Tamam.
Düşecek birileri var, onun için heyecan.
Şimdi ön eli hangisi? Ön el sol el.
Ön, sol.
Neden? Board'un burnucuna yakın olan eli. Tamam. Ön elin sol el. Sol elle ne yapıyorsun? Direkten yakalıyorsun önce. Direkt. Direkt orası. Evet. Arka elinle de arka elinle de bumbadan yakalıyorsun. Yelkeni hafif bir şekilde kapatıyorsun. Ayağını direğin yanına koyuyorsun. Evet. Alman gereken pozisyon bu. Rüzgarın gücünü hissettin. Ha, tamam, onun uyguladığı kuvvetle şu an senin hareketin başlıyor. Tamam. Evet. Hızını kes. Yavaşlamak istiyorsun. Ne yaptın? Evet.
Yavaşla Sezin.
Bumbayı bıraktı. Şu an rüzgar yelkenini yalayarak geçiyor ve herhangi bir direnç uygulamıyor ve hareketsiz kalıyor. Tekrardan e, seyir yap. Hareket. Evet. Tuttun. Yelkenini kapattın. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar.
Evet. Dönüş nasıl? Dönüş.
Göstereceğim hocam. Bir de yine siz gösterin. Ben sizin bir resminizi çekeyim.
Ben mi?
Makinen güzelmiş.
Arkadaşlar. Ben inanmıyorum bunun hareket edince de ama yine de teorik. <laughs> İlk başta bir çıktık, tamam mı?
Yağlı güreş gibi.
Çekme ipinden tuttu. Biraz daha vücut ağırlığını arkaya doğru vererek
Ya.
Kalça yere, kalça yere.
kaldırdı.
Hafiften böyle güç var.
Evet. Dur, acele etme. Tutmak için acele etme.
Hop ya. Ha, tutmuyoruz mu? Sallayalım biraz.
Tutma, bekle. Dik dur. Dik dur.
Evet, kalktık arkadaşlar ayağa.
Bekle. Tutmak için bekleme. Evet.
Evet.
Ayağın nerede? Direğin şey yanında hemen ve gideceğin yeri gösteriyor.
Evet. Aynen öyle. Öteki hafif kıvrık olabiliyor.
Evet.
Kıvrık.
Problem yok.
Ne yaptın? Ön elinle, önce ön elinle direği yakaladın.
Direği kaptım.
Evet, arka elinle de bumbadan tutuyorsun.
Bomba bende.
Evet. Dik dur biraz.
Ayağın yönü.
Yavaştan kalktık.
Evet, yelkeni kapat. Kapattı ve şu o açtı şu anda, açık.
E, kapalı şu an. Açık halimiz mi? Tamam.
Kapat. Çek kendini.
Evet.
Gaz ver.
Evet.
Ve dikleştiriyorum muhtemelen.
Evet. Bu şekilde hareketin başlıyor. Tamam mı?
Evet. Hafiften güç. Ya zaten belli ediyor ya, gidecek gibi.
Gidecek değil mi? Tamam.
İnandın mı? İnandın mı?
Gerçekten
Bugün bayağı bir hızlı gidecek o bence.
Tamam, teşekkür ederim.
yavaşça bırakıyorum tekrar.
Evet. Sık yapılan hatalardan birisi arkadaşlar. Daha direkt bu şekilde, bu hatadır yani. Acele etmeyin arkadaşlar. Kendinize çekin.
Bir tane çekmiyor.
Yani yelkenizi bir tartın. Bir de süzülmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar.